Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, dolu dolu bir Euroleague videosundan selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. Bu videoda gündemimizde Euroleague'de oynanacak 4 maç yer alacak. Kızıl Yıldız Barcelona, Asvel Alba Berlin, Panathinaikos Olympiakos ve bizler için gecenin maçı Virtus Bologna Fenerbahçe Beko karşılaşmaları ile ilgili görüşlerimi elimden geldiğince, dilim döndüğünce sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Sizlerden ricam her zaman olduğu gibi kanalıma abone olmanız, videoları beğenip altlarına kısa dahi olsa birer yorum bırakmanız yönünde. Bu şekilde daha çok insana yayılabilmemiz konusunda, daha çok insana hitap edebilmemiz konusunda, daha geniş kitlelere yayılabilmemiz konusunda bana destek olmuş olursunuz. İzlenme sayılarımızın artması için beğenilerinize, abone olmanıza ve kısa da olsa birer yorumlarınıza ihtiyaç duyuyorum. Hızlıca başlayalım gündemimizdeki karşılaşmalara. Tabii ki Virtus Bologna Fenerbahçe Beko maçına değineceğiz ama öncesinde Panathinaikos Olympiakos diyelim. Türkiye saatiyle 22.00'da başlayacak bu mücadele. Yunanistan'ın yeşil tarafı Panathinaikos 15 maçta 6 galibiyet 9 mağlubiyet alırken Olympiakos bu sezon Euroleague'de çıktığı 15 maçta 9 kez kazandı, 6 kez sahadan mağlubiyetle ayrılan taraf olmuştu. Panathinaikos iç sahada 7 maçta 4 galibiyet aldı. Olympiakos deplasmanda 7 maçta 4 kez kazandı, 3 kez sahadan mağlubiyetle ayrılan taraf olmuşlardı. Panathinaikos cephesinden bakacak olursak bu mücadeleye. Panathinaikos Euroleague'de küçük bir çıkış yakalamıştı ancak ardından Valencia maçıyla bu serileri son buldu. Barcelona ve Anadolu Efes deplasmanlarında da yine kaybettiler. Barcelona maçının maç sonunda aslında biraz daha böyle maça döner gibi, ortak olur gibi olmuşlardı. Fakat mücadeleleri maçı kazanmaya yetmedi. Kaliteleri yetmedi diyelim. Anadolu Efes maçında ise zaten baştan sona kontrol temsilcimizdeydi. Ergin Ataman'ın öğrencilerindeydi. Anadolu Efes'teydi. Anadolu Efes mücadelesinde Panathinaikos tam 88 sayı yedi. 69 sayı attılar. Dwayne Bacon'dan geldi 20'si. Takıma katıldığından beri zaten o çıkışı da yaratan isim olmuştu Dwayne Bacon. Biraz kıpırdanma gösteren isimlerden birisi Panathinaikos adına. Derrick Williams 13 sayı 4 rebound 1 asist oynadı. Yine Panathinaikos'un en çok top kullanan oyuncularından birisi. Atletizmiyle dikkat çekiyor tabii. Ülkemizde de forma giymiş bir oyuncu. Yakından tanıyoruz Derrick Williams'ı artık. Bunun yanı sıra Georgios Papagiannis boyalı alandaki etkili silahları. Mateo Ponitka, yani o Eurobasket'teki günlerinden şu anda pek de esameler okunmuyor.
Ama onun da yine Polonyalı oyuncunun da yine söyleyeceği bir söz olacaktır sezon içerisinde mutlaka. Olympiakos cephesinden bakacak olursak bu mücadeleye, Yunanistan Ligi'nde namağlup ilerleyen Olympiakos Euroleague'de son iki karşılaşmasını kaybetti. Asvel'e karşı 21-22 sayılarla öne geçtikleri mücadeleyi 77-75 kaybettiler. Kızıl Yıldız'a karşı evlerinde beklenmedik bir mağlubiyet aldılar. 86-90 mağlup oldular. Bu mücadelede Sasha Vezenkov 13 sayı 6 rebound 1 asist oynadı. Vezenkov her zamanki performansında değildi aslında. Yüzdeleri biraz daha düşüktü. Yani 4'te 1 ile üçlük attı. Vezenkov bu sezon flash oyuncusu Olympiakos, hatta Euroleague'in flash oyuncusu. En çok verimlilik puanına ulaşan oyuncusu konumunda şu anda Sasha Vezenkov. Kıymetli işler yapıyor ama Kızılyıldız karşısında çok da etkili olamamıştı. Buna rağmen 13 sayı atmayı başarmıştı. Tarık Black'in 14, Kostas Sloukas'ın 14 sayısı vardı. Galibiyete yetmedi bu performanslar. Asvel deplasmanında da kaybettiler. Öncesinde kazandıkları Fenerbahçe Beko maçı üzerinden inceleyelim bir de onları. Olympiakos bu sezon Sasha Vezenkov ve Kostas Sloukas'ın hücum performanslarında, hücumdaki liderliğinde iyi işler yapıyor aslında. Fenerbahçe Beko karşısında 94 sayı ürettikleri mücadelede Vezenkov 21 sayı attı. Ve bunun yanı sıra Sloukas 8 sayı 7 asistle oynadı. Bu performanslar rahat bir galibiyet almasını sağlamıştı Georgios Bartzokas'ın ekibinin. Açıkçası Olympiakos'un kadro kalitesi Panathinaikos'a nazaran çok daha ağır basıyor bu sezon. Tabi derbinin atmosferleri farklı ama Olympiakos da oralardan artık son yıllarda çıkmaya alıştı. Ben bu maçta 5.5 handikap desteği de varken maç sonucu 2 tarafındayım. Artı 5.5 maç sonucu 2 diyorum. Virtus Bologna Fenerbahçe Beko. Türkiye saatiyle 22.30'da oynanacak bu mücadele. Virtus Bologna bu sezon Euroleague'de şu ana dek çıktı. 15 maçta 6 galibiyet 9 mağlubiyet alırken Fenerbahçe Beko cepten yemesine rağmen hala averajla lider konumda 15 maçta 10 galibiyet aldı. 5 kez kaybetti temsilcimiz ama bu tabii Euroleague'de 5 takımın 15 maçta 10 galibiyete geldiğini, orada sıralamanın artık çok kızıştığını, işlerin kızıştığını söylememiz de fayda var. Virtus Bologna bu sezonu iç sahada şu ana dek çıktığı 7 maçta 4 galibiyet alırken Fenerbahçe Beko 7 maçta 5 kez kazandı, 2 kez sahadan mağlubiyetle ayrılan taraf olmuşlardı. Virtus Bologna son dönemde iyi basketbol oynuyor. Çift maç haftasında Alba Berlin ve Maccabi Tel Aviv'e karşı evlerinde üstünlük kurmayı bilmişlerdi ki aslında Maccabi Tel Aviv maçında son 5 dakikaya 8-10 sayı geride girmişlerdi. Miloš Teodosic oyuna girdi. Oyunun çehresini, maçın çehresini belki de Virtus Bologna adına sezonun hayır hayır, çok da abartmamak gerek. Maçın kaderini değiştirdi, maçı kazandırdı Virtus Bologna'ya. Cazoo Baskonya mücadelesinde 90-79 kaybetmişti Bologna. Bu mücadelede Virtus Bologna adına Mam Jaiteh'nin 12 rebound çekmesi dikkat çekti ama bitiricilik konusunda Mam Jaiteh'nin büyük sorunları var. %27 ile içeriden oynadı. Yani iki sayılık atışlarda %27'lik yüzde gerçekten felaket ötesi.
Marco Belinelli 15, Toko Shengelia 15 sayı attı. Nicola Mannion 11 sayıyla oynamıştı. Bu mücadelede Milos Teodosic'in de faul problemi yaşadığını da söylememiz gerek tabii ki. Fenerbahçe Beko cephesinden değerlendirmemizi yapacak olursak Sarı lacivertliler kötü süreci ligde gelen Anadolu Efes galibiyetiyle atlattığını umuyor. En azından biz de öyle umuyoruz bir Fenerbahçe taraftarı olarak ve ülkemizin bir temsilcisini destekleyen bireyler olarak. Fenerbahçe Beko Euroleague'de çıktığı son 3 maçta kaybetti ki aslında ikisi kağıt üzerinde galibiyet yazılabilecek maçlardı. Caso Baskonya ve Partizan'a karşı iç sahada kaybetti Fenerbahçe Beko. Biraz özgüvende sarsıntılar oldu mu? Yani nispeten oldu. Tabii Jonathan Motley'nin olmaması biraz daha rotasyonda 5 numara pozisyonda sıkıntıya düşürdü Dimitri Itoudis'i. Kostas Antetokounmpo transferi, Antetokounmpo evet içeriden iyi bir bitirici ama potadan uzaklaştıkça yüzdesi bir anda ivmeli bir şekilde düşüyor. Gerçekten sadece içeriden iyi bir bitirici. Yani Giannis Antetokounmpo ile zaten alakası uzaktan yakından yok. Sadece kardeşler oyunculuk konusunda ya tarzlar olarak çok da benzer oyuncular ve yetenek olarak çok da benzer oyuncular değiller. Jonathan Motley'nin dönmesi bu anlamda Fenerbahçe açısından iyi oldu. Anadolu Efes karşısında 93-90'lık uzatma galibiyetinde Motley 23 sayı attı. Dyshawn Pierre eleştiriliyordu. Yani hayatındaki o profesyonelliği geri planda kalması nedeniyle çok eleştiriliyordu Dyshawn Pierre. O da Efes maçında yine 23 sayıyla oynadı. Şimdi Fenerbahçe'nin İtalya deplasmanında işi zor olduğunu düşünüyorum ben. Evet, gönüllerimiz Fenerbahçe ile beraber ama maçı kazansa dahi Fenerbahçe'nin böyle çok farklı olacağını ben zannetmiyorum. 5.5 handikaptan maç sonucu bir görüşüm benim mevcut. Bir Fenerbahçeli olarak duygusal yaklaşmamak gerektiğini düşünüyorum. Asvel Alba Berlin maçıyla devam edelim. Türkiye saatiyle 22.00'da başlayacak bu mücadele. Asvel bu sezon Euroleague'de 15 maçta 6 galibiyet aldı. Alba Berlin 15 maçta aldığı 3 galibiyette dibe demir atmış konumda. Bir süre daha dipten kurtulamayacak gibi görünüyor Alba Berlin. Ki aslında Israel Gonzalez'in ekibi sezon başında iyi bir başlangıç yapmıştı lige ama sonrasında devamını getiremediler. Asvel ise bir anda Nando De Colo'nun saha içi liderliğinde iyi performanslarla ufak bir kıpırdanış gösterdi. Çıkışa geçti. Özellikle Olympiakos maçındaki geri dönüşleri muazzamdı. Ben bu maçta Asvel tarafındayım. Maç sonucu bir görüşüm mevcut. Kızıl Yıldız Barcelona ile devam edelim. Türkiye saatiyle 21.00'da oynanacak Alexander Nikolic Spor Salonu'ndaki bu mücadele. Kızıl Yıldız bu sezon Euroleague'de 15 maçta 8 galibiyet aldı. 7 kez sahadan mağlubiyetle ayrıldı. Barça ise 15 maçta 10 galibiyette zirve yarışının içerisinde averaj ile. Kızıl Yıldız Facundo Campazzo'yu takıma kattı. Facundo Campazzo Kızıl Yıldız formasıyla ilk maçına da çıktı. Sezon başında guard rotasyonu kötü, uzun rotasyonu öne çıkıyor diyorduk Kızıl Yıldız için. Tabii Ben Bentil faktörüyle. Ama şimdi işte Luca Vildoza'yı önce kadroya kattılar. Ardından Facundo Campazzo'yu kadroya kattılar. Şimdi de guard rotasyonları o kadar iyi ki uzun rotasyonları bir anda sırıtır noktaya geldi.
Borac Cacak karşılaşmasında Facundo Campazzo Avrupa'ya geri dönüşünü yapmıştı. Bu mücadelede Arjantinli Yıldız 19 dakika sahada kalıp 11 sayı, 3 rebound, 5 asist, 2 top çalmayla mücadele etti. 5'te 2 üçlük, 5'te 2 üçlük, 1'de 1 ikilikle maçı tamamladı. 3'te 3'te serbest atış atmıştı Facundo Campazzo. Şimdi Facundo Campazzo'nun gelmesi Kızılyıldız'ın bütçelerinin de yükselmesi anlamına geliyor. Hoş, başkan bir açıklama yaptı. Bizim bütçelerimiz denetlendi ve bir uygunsuzluk bulunamadı dedi. Ama Partizan Başkanı da Facundo Campazzo'ya verilecek maaşın çok çok üst seviyede olduğunu ve devletin, Sırbistan devletinin Kızılyıldız'a büyük destekler sağladığını söylemişti. Kızılyıldız Başkanı ise bu bir sponsor transferi dedi. Sponsorlarının desteğiyle transferi yaptıklarını söyledi. Ya burada tartışmaya açık her şey ama Kızılyıldız'ın Facundo Campazzo'yu takımına katması, Avrupa'da Facundo Campazzo'yu yeniden izleyebilecek olmamız, Euroleague'de yeniden izleyebilecek olmamız gerçekten müthiş bir gerçek. Facundo Campazzo Kızılyıldız'a tabii ki çok şey katacaktır. Başta tempo olmak üzere. Bu mücadelede evet Barcelona da çok güçlü bir takım. Laprovittola da onlar da çok formda. Yani Arjantinlilerden bahset bahset bitmiyor gerçekten. Laprovittola, Vildoza, Facundo Campazzo vesaire. Ben bu maçta yüksek skor, yüksek tempo bekliyorum. 150.5 bareminden üst denenebilir diyorum. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Bir sonraki günde, bir sonraki videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın efendim.